Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle günlük vlog çekiyorum. Bugün günlerden cuma ve ben yine bugün spora gideceğim. Fitness'ım var. Saat şu an 14.51. Az önce hoca aradı. Dedi ki 3.30-4 gibi gelirsiniz dedi. Ben de 3.40'da çıkacağım evden. Şimdi kombinimi göstereceğim. Bu şekilde yani iki kez gittim. Bu hafta yeni, bu hafta başladım. Eşofmanla gitmiştim ama artık tight'la gideceğim. Böyle kalın bir tight'ım var. Bunu giyindim. Hava soğuk olduğu için. Üzerine böyle giyinmeyeceğim. Bunu şu an evde giydim. Giderken şöyle güzel bir sifitim var. Bunun üstüne giyeceğim. Sonra çantama da bunu koyacağım. Orada da bunu giyeceğim arkadaşlar. Şimdi sizle beraber çantamı hazırlayacağız. Şimdi buradan çantamı alıyorum. Ay, düşecek sandım bir an. Bu çantayı şimdi dolduracağız. Bakalım ne koyuluyormuş. Sizlerle şey yapabilirsiniz. Yani benim videolarımdan öğrenebilirsiniz ne koyulduğunu diyeceğim de aslında yani normal kendiniz nasıl rahatsanız öyle gidebilirsiniz. Yani ben sanıyordum ki işte fitness'a giderken şöyle geçeyim. Ben sanıyordum ki fitness'a giderken işte böyle belirli bir kıyafet lazım. Tight olmaz, eşofman olmaz, böyle eşofman tight arası. Böyle belirli şeyler lazım sanıyorum ama öyle değilmiş. Neyse, kısacası tight da olur, eşofman da. Bu tight'ı değiştirmeyeceğim, orada duracak. Sadece üstümü değiştireceğim. Şunu çantama koyuyorum. Bir tane de su alacağım. Bu arada biraz camı açtım <laughs> havalansın diye. Çünkü gerçekten böyle odamı bayağı da camı açmıyordum. Şimdi suluğumu dolduracağım. İşte ne pazartesi. Şimdi bunu doldurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar aradan bir 20-25 dakika falan geçti. Zaten hoca aramıştı 3.30 veya 4 gibi gel diye. Şu anda saat hemen göstereyim. Şöyle hemen göstereyim size, bakın. 15.28. Yani ben şimdi hazırlanacağım, zaten 30-35 geçe çıkmış olacağım evden. Şimdi kombinim bu zaten, yani kombinim bu değil de altı bu. İçine değil de üstüne de şöyle pembe bir tişörtüm var. Bunu giyeceğim. Giderken de bunu giyeceğim üzerine. Ama önce hemen bir çorabımı giyeceğim. Evet, çoraplarımı giyindim. Şimdi üzerimi giyeceğim arkadaşlar. Bunu çok seviyorum. Bakın. Tabii ki bu şekilde gitmeyeceğim çünkü gerçekten çok ince. Neyse ben bir giyeyim. Tekrardan açarım videoyu. Bu arada bakın bu şekilde çok güzel küpelerimi taktım. Kıyafetimle giyindim. Diyorum acaba altına başka bir şey mi giysem ama yok ya. Bence gayet bu şekilde güzel. Şöyle bir tane bileklik takıyorum. Bir de şurada cüzdanım vardı. Cüzdanımla telefon tutucu alacağım çünkü video çekerken falan lazım oluyor. Bir de belki spor çıkışı kendime bir şeyler alabilirim. O yüzden bunları alıyorum. Suluğumu da çantama koyacağım. İnşallah dökülmez arkadaşlar. Dua edin. Yoksa yani kıyafetim falan ıslanabilir. Suluğumu da koyuyorum. Evet arkadaşlar, ben spor için hazırlandım. Şimdi çıkıyoruz.
Arkadaşlar kardeşimi bekleyeceğim. Yemek yiyip gelecekmiş. Şurada onu bekleyeceğim. Neyse 10 dakika telefona bakarım o zaman. Şimdi spora doğru gidiyorum arkadaşlar. Spor salonuna doğru. Çok az kaldı. Bir 3 dakikalık bir yol kaldı şu anda. Evet, şimdi spora geldik. Şu an tam utandığım için çekemiyorum. Arkadaşlar ben şimdi spora geldim. Şu an soyunma odasındayım. Üzerimi değiştireceğim çünkü saçım var. Evet, şimdi bir şey üzerime giydim, saçıma bağladım. Şimdi Fatma kardeşim de burada. Kendisi de burada. Şu an gidiyoruz. Aşağı katta. Arkadaşlar şu an saat 16.57, neredeyse 5 oldu. Ben şimdi sporum bitti. Bu şekilde hemen kıyafetimi giyindim. Şimdi belki markete gidebilirim. Şimdi eve gideceğim. Hiç çok video çekemedim. Biraz çektiğim oldu, onları belki paylaşacağım. Ben şimdi şoka girmek istiyorum. Şoka gireceğiz. Bütün marketleri gezeceğiz. Döner alacaktım ama dedim ki ben paramı harcamayayım. Sonuçta okullar açılıyor. O yüzden döner almayacağım. Belki buradan bir şey alabilirim. Hazır çorba mı alsam acaba? Arkadaşlar bakar mısınız? Bunu mu alsam bilmiyorum ki. Neyse Fatma biz BİM'e gidelim. Orada çok güzel bir döner var. Ondan alalım. Ne dersin? Gel sen de benimle. Mazlumun parası olmadığı için <laughs> benim yanımda duruyor.
Gezelim.
Ne bu? Ağda mı?
Yüz
Yüz temizleme şeysi. Sakız. Aa, sakızım var benim. Çantamdan sakız çıkaralım mı? Çantamdan sakız çıkarır mısın? Şu an şu muhabbeti yapıyoruz. Niye beni çekemiyorsun Fatime?
Ya ben seni... Aa,
<laughs> Ya ben seninle devamı.
Çekemiyorum. Çeksem de çekemiyorum.
<laughs> Çeksem de çekemiyorum.
Bak bundan bende vardı.
Aa, koku hiç güzel neydi ya?
Bak, Güzel olmuştu bunlar.
Onlardan Fatime dün 1,5 senelik aynısını almıştım. Şurada dudağı sapsarı oldu arkadaşlar.
Evet, Sapsarı oldu.
güneş rengi oldu. Ay kullanmışlar baksana var mı?
Ay iğrenç.
Maskesi ve el maskesi var.
Nerede?
Bak.
Yok, marketlerde hiçbir şey almıyorum arkadaşlar. Ben size tavsiye ediyorum. Marketlerden hiçbir şey almayın. Nasıl? Gel.
Nasıl? Şuradan adıyla bence.
İyi ki hatırlattın. Ama almasam arkadaşlar.
Ben
Parama kıyamıyorum lan.
Aa, güzel oldu.
Ama Süleyman bak arkadaşlar.
<laughs>
Ne zaman işi düşse böyle oluyor. Normalde öf abla git.
Bak. Akmar'da bu 14 lira, bu da 10 lira.
Süleyman 10 lira borcum var ama.
Abla vereceğim.
Süleyman 10 lira yani vereceğim vereceğim. 6 aydır vereceğim diyor.
Vereceğim.
Hala vermiyor.
Vereceğim.
Ne zaman?
Vereceğim.
Senin paran yok, nasıl vereceğim? Sana noodle alırsan ben 20 lira olacak yani.
Ne olur vereceğim söz.
Ya hep beni kullanıyor arkadaşlar.
Abla lütfen abla.
Sizin kardeşiniz de böyle mi ya? Gerçekten.
Abla çok açım.
Çok sinir oluyorum bu oyuna.
Ben yemek yiyemedim.
Ye, annem yemek yapıyor. Çağırdı az önce.
Ama spora gittim.
Noodle sağlıksız, içinde domuz var.
Abla ne olur. Abla.
Bir tane alırım ama.
Tamam bana.
Her beraber kullanacağız.
Abla bir noodle nasıl beraber yiyelim?
Hayır. Param gider lan. Hayır. Evet, şimdi eve gidince mutlaka 10 liraya alacağım.
Var ya şuraya bir kez geçen yıl çam ağacı gelmişti. O kadar heveslenmiştim, sen de biliyorsun. Alamamıştım ama bu yıl alacağım.
Ne kadardı?
450.
Bunları niye çantaya koymadık?
Teşekkür ederim abla. Noodle için.
İkisi de senin, evet. Şaka şaka.
Teşekkür ederim.
Hiç ikisini sana yapar mıyım?
Baharatlı, yoğurtlu, soslu böyle.
Tamam, bugün aldık işte. Yalnız arkadaşlar saat çok çabuk karardı değil mi?
Evet.
Çekemiyorum da tam.
İşte gittik.
Hava çok çabuk karardı. Biz 3.30-4 gibi gittik.
Yarın da 2.30'da geliyor.
Şu an milletin içinde arkadaşlar, insanın içinde video çekmek o kadar utanç verici ki. Yani utanç verici değil belki de ama ben çok utanıyorum. Arkadaşlar tatlı bakalım. Şey gelmiş, orijinal. Dubai çikolatası. Orijinal. İnşallah görmüşsünüzdür. Ay 2 saattir böyle tutuyormuşum telefonu, sizin de canınız sıkıldı. Ama ne yapayım, utanıyorum arkadaşlar çekmeye. Lütfen kanalıma abone olun yani. Bu videoları editlemek çok uzun sürüyor cidden, değil mi Fatime?
Evet.
Fatime görüyor benim editlerken ne kadar uğraştığımı. Tüm zamanımı alıyor. Değil mi?
Evet.
Yapmayın demeyin, ne yapayım? Seviyorum. Bu benim hobim yani. Halılarımız düşmüş hemen. Alalım şunları. Sen al. Çorba ben alayım, halıyı sen al. Benim ellerim dolu çünkü. <laughs> Neyse şimdi içeri giriyoruz. Çekerim noodle yerken falan. Keyif yapacağız. Tablette var. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Fatime kendi noodle'ını yapıyor. Ben şimdi onu bekliyorum. Birazdan da ben kendi noodle'ımı yapacağım. Hatta ben de mi aynı anda yapsam hemen şimdi? Beklemeyeyim değil mi? Hemen tencere çıkarım yapayım.
İstersen şimdi yap.
Acım çekti çünkü. Buradan bir tane tencere. Az önce Uzak Şehir'i izledim. Gerçekten çok etkilendim yani. Çok güzel film. Kızılcık Şerbeti benim favorimdi ama O film de şu an 2 numaraya düştü benim için. Şimdi 1,5 su bardağı dökeceğim. Evet, şimdi bu su kaynasın. Sonra ben noodle yapacağım. Büyük bir tabak çıkardım. Çünkü küçük tabak. Bunlar temiz mi Fatma?
Evet.
Tamam. Bunları temizlersin. Büyük tabakla daha rahat oluyor. Küçük tabakta hiç yiyemiyorum. Şimdi bakayım. Neyse, bunun bir 3 dakikası 2 dakikası var. Ben bunu bekleyeyim. Suyun kaynadı arkadaşlar. Ben hemen şunu bir dakika bir Allah. Şöyle döküldü ama neyse ya. Ondan sonra şunları böyle çıkarıyorum. Sossuz olmaz. Keşke sosunu 2 paket koysalar çünkü daha 2 paketle daha güzel olur. Bir paket az geliyor çünkü. Kapağını açalım. Şimdi şöyle noodle'ımızı koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar bu böyle şöyle yavaş yavaş suya battı mı bu zaten aşağı düşecek. Ben de bunu bekleyeyim. Tabii ki yoğurtsuz olmaz. O yüzden hemen bir yoğurt koyuyoruz. Çok yamuk oldu. Niye böyle arkadaşlar? Tamam. Böyle iyi. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Şu an saat 11. Ben biraz daha zaten uyuyacağım. Dediğim gibi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Her gün neredeyse video çekmeyi düşünüyorum her günüme. Her gün olmasa da 2 günde bir, birkaç güne böyle çekeceğim. İnşallah sizler de lütfen hemen yorumlara yazın. Videomu beğendiniz mi ve beğendiyseniz lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.